Ardından düzeltme. Bakın buradan örneğini şuradan gösterebilirim sizlere. Şimdi burada olduğumuzu hayal edin. Tamam mı? Daha henüz buradayız. Fiyat şu bölgede hareket ediyor. Bak. Birazdan bizim grafikle de karşılaştırırız. Geldik buraya. Direncimi belirledim. Tamam mı? Direncimi belirledim burada. Direncimi belirledim. Bak fiyat gelmiş, buraya çarpmış. Alt zaman dilimlerinde fiyat aşağı doğru inmiş. Yani long açanları bir tur salmış. Çünkü şu bölgenin üstüne bak, kısa vadeli direnç bölgesinin üzerine atmış fiyat. Ardından devam etmeye başlamış. Bak desteğini almış buradan, gidip geri gelmiş buraya, desteğini almış, yukarı doğru gitmeye başlamış. Dirence çarpmış, biraz zaman geçirmeye başlamış bu bölgede. Ardından bir kırılım. Bak şu an birçok kişi tam bu bölgede birçok kişi piyasaya atladı. Şimdi ben hemen burada şu soru işaretini koymam gerekiyor. Bu bölgenin altına gidip tekrar stopları alacak mı? Bu her zaman aklımın ucunda durması gerekiyor. Çünkü birileri, birileri şu mumla birlikte işleme girdiler. Fakat burada istisna olan bir durum var. O da şu. Bakın aslında şu mumda bir aşağı yönlü dalga gelmiş. Neden? Bir önceki mumun altına kıran bir fitili var. Dolayısıyla aşağıda bir miktar likidite alıp ardından kırmış. Devam edelim bakalım tekrar içeri dönecek mi? Tekrar içeri döndü. Şimdi buradan alan adam, bak şuradan aldı adam. Diyelim ki şu bölgeden aldı. Yüzde kaç zararda biliyor musun? Yani çok küçük bir hareket gibi gözüküyor ama buradan alan adam yüzde beş zararda şu anda. Yani bunu siz kendi bakiyenize göre düşünürken işte bin dolar elli dolar zarardayım. İşte bin dolarım var elli dolar zarardayım gibi düşünüyorsunuz ama hikaye aslında öyle değil. Burada bak burada kırılım geldi diye alan adam örneğin bir milyon dolar para koydu. Tamam mı? bir milyon dolar adam para koyduğunda burada kaç para zararda oluyor ona göre düşünmen gerekiyor senin. Sen kendi hesabına göre düşünürsen bu hikayeyi üzer seni. Şimdi bak burada ne beklerim ben? Gelip şu bölgeden daha önce destek aldığı bölgeden destek alması ya da bir tık daha altına inip altında fitil olarak kaldığında ben derim ki tamam ben bu işe güveniyorum. Trend de zaten yukarı yönlü, ben bunu içeri gireceğim. Bakalım neler olacak. Geldi desteğe, tamam mı? Ben bir soru işaretim burada var. Alsam mı? Hatta burada yavaş yavaş toplamaya başlayabilirim. Bir tık altına gidene kadar. Devam ediyorum. Altına indi bak. Fitil olarak kalırsa burası, dönerse bir sonraki mumda her şey yolunda. Döndü. Tamam mı? Ne yaptı? Şimdi şuradaki noktaya bakın. Bak şuradaki noktaya bakın.
Burası neydi? Son dip noktasıydı. Aynı zamanda bir destek noktasıydı. Stoplar nereye konur? Desteğin altına konur. Gelirsin burada üç beş altına koyarsın. Geldi o bölgedeki stopları aldı ve döndü. Artık ben güvenle dalabilirim piyasaya. Güvenle dalabilirim piyasaya. Anlatabildim mi hikayeyi? Hikaye bu kadar basit aslında. Arkadaşlar bak şunu bir kere anlayın. Piyasanın hareket etmek için likiditeye ihtiyacı vardır, stoplara ihtiyacı vardır. Akıllı yerde alacaksın ve akıllı yerde aldıktan sonra da malına sahip çıkacaksın. Trene doğru yerde bineceksin, doğru yerde ineceksin. Şimdi ben ne yaptım? Şu bölgeden toplamaya başladım. Tamam mı? Dedim ki size buradan toplamaya başlıyorum, buradan toplamaya başlıyorum. Altına indi, döndü. Tik koydum, dedim ki tamam, her şey yolunda. Şimdi grafikte yukarıda hedefler belirliyorum. Fiyatın yavaşlayabileceği yerler. Bir, burası yavaşlayabileceği bir yer. Tamam mı? Buraya bir çizik attım. Fiyat bu bölgeye geldiğinde yavaşlayabilir. İzlemeye başlıyorum. Bak yavaş yavaş geliyor. Muhtemelen alt zaman diliminde şurada bir wedge görünümü oluşuyor. Herkes artık dirence geldi, işte artık shortlamanın vakti geldi diye konuşmaya başlıyor. Muhtemelen Twitter'da da konuşuyorlar şu anda. Diyor ki birileri buradan short açacağız. İşlemlerimizi buraya koyduk. Okey, koyabilirsin. Riskli bir işlemdir. Piyasanın tersine bir işlemdir ama yapabilirsin bunu. Yani çok şey yapmaz. Fakat bölgenin üzerinde stoplar var. Bir adam burada işlem açtığında kullanacağı strateji şöyle bir strateji olacak. Tamam mı? Bölgenin üstünde stop, giriş yeri de artık neresiyse şu bölgenin içerisinde. Bak şimdi. Şimdi izleyelim bakalım. Bu ben diyorum ki şu anda ne olacağını bilmiyorum. Ben diyorum ki bu stopları alırsa, yani şu çizginin üzerine çıkarsa fiyat ve ardından içeride kapatırsa evet fiyat düşebilir. Ama bölgenin üzerine çıkmadan sadece buraya girip zor düşer diyorum. Yapamaz mı? Yapabilir ama zor ihtimal. Devam ediyorum. Kırılım yaptı. Bak wedge'i kırdı. Herkes dedi ki tamam, piyasa dönmeye başladı. Sonra tekrar yukarı. Bölgeye girdi. Burada birileri artık shortlamaya başlıyor. Tamam mı? Bölgenin içerisinde direnç bölgesi olduğu için shortlamaya başlıyor. Şimdi stoplar nerede? Şu bölgede. Şurayı kırmızı yapalım. Stoplar bu kırmızı alanda. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Başka longçular şu anda piyasada. Şimdi diyebilirsin ki Berk hocam tamam her şey güzel de shortçulardan bahsediyorsun da longçular nerede şu anda? Longçuların stoplarına da bakalım nerede olabilir? Longçuların stopları da aslında bir önceki trend düşüş, trend hareketinde, yani tam olarak şurada alındı ama onların stopları, yani buradan daha sonradan girenlerin stopları da şu anda bunun altında. Tamam mı? Bu bölgenin altında. Devam ediyorum. Şimdi bölgenin üzerine çıkıldı. Şu bölgenin de üzerine çıkıldı. Yani burayı direnç deyip işleme girenlerin stopları şu anda alındı. Devam ediyorum. Geldiği yere bak. Geldiği yere bak. Döndüğü yere bak.
Tekrar yukarı. <clears throat> Şunu şöyle çekiyorum. Şimdi buradan birileri piyasaya girdi. Ne oldu şu anda? Ne oldu şu anda? Fiyat geldi buradan sekti ya. Bunu görenler şu mumlarda tekrar işleme girdiler. Çok güzel. Avlanacak yeni stoplar. Bu bölgenin altında. Şu mum bana artık birazcık kendime zaman vermem gerektiğini söylüyor. Biraz bekliyorum. Stoplar alındı. Ardından şu mum aslında içeri giriş yapabileceğin mumdur. Şu mum. Düşüş, ardından tekrar yükseliş. Burada işleme girebilirsin. Burada işleme girebilirsin. Şu bölgenin altına koyacaksın sen de mecburen stopunu. Ardından çekeceksin nereye kadar istiyorsan. Gibi. Umarım derdimi anlatabilmişimdir.